kararında da've teaccelle ilgili sarih bir şekilde söylüyor. Akitte yani ilk bu malın satıldığı ve alındığı zaman da've teaccel uygulaması eğer şart koşulmamışsa sonradan oluşursa bunda bir problem yok. Ama daha akitteyken eğer bu yazılmışsa o zaman problem var. Niye? Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan sahabe ne diyor? Neha an bey'ateyni fi bey'atin. Bu farklı şekillerde tefsir edilmiş bu alışveriş türü. Bey'ateyni an bey'a. Bir alışverişin içinde iki alışverişten nehyetti Peygamber. Biri de nedir? Ki lafza en uygun olanı da mesela sen bir adama bir mal satıyorsun, diyorsun al peşin 1 milyon, taksitle 2 milyon. Ama adam birini seçmiyor. Akde bu şekilde yazıyorsunuz. Paramı peşin getirirsen 1 milyon ama zamanında getirmezsen 2 milyon alırım. Bak bu bir alışverişin içinde iki alışveriş. Ama adam dese ki tamam ben 2 milyonu seçtim, sana 2 milyon olarak ödeyeceğim. Bunda bir problem var mı? Yok. Bu tek alışveriş çünkü. Sana iki seçenek sundu ama akit bir tanesinin üzerine akdedildi. Öyle mi? Ama burada ne var? Burada sana bir seçenek sunmuyor. Sana iki seçenek sunuyor. Alışveriş iki seçeneğin üzerine bina edilmiş oluyor. Tamam? Bu da doğal olarak hangi hadisin kapsamına girer? Neha an bey'ateyni fi bey'atin. Yani bir sünenlerde gelen İmam Ahmed'in ve sünenlerin rivayet ettiği neha an bey'ateyni fi bey'atin hadisine dahil olur. Ondan dolayı bazı alimler demişler ki bu sözleşmeye bakmamız lazım. Tamam? Pos cihazının sözleşmesi. Eğer banka daha anlaşmada bu şart üzerine anlaşmayı kuruyorsa bu fasittir. Bu davet teaccel değildir. Yani bu caiz değildir. Anlaşıldı? Tamam sen benim borcumu geleceksen erken benden alacak falan. Ama banka eğer diyelim normal sözleşmesini yapıyorsa ve adamın paraya ihtiyacı olduğu zaman adam gidip bankaya ben para çekmek istiyorum, bankada o zaman şeydir %2 keserim diyorsa bunda problem yok. Yani bu ikinci görüşe göre o zaman caiz olur. Doğru mu? Ama akitte bu şart koşulmuşsa eğer o zaman ikinci görüşe göre bile caiz olmaz. Yani da've teaccele caizdir diyenler bile onlara göre bile caiz olmaz. Anlaşıldı mı konu? Tekrar edeyim mi yoksa anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Tamam. Bu birinci sözleşmeydi. O zaman sormamız lazım. Ha diyeceksiniz ki peki bu işin aslı nedir? Her kafadan bir ses çıkıyor. Allahu alem. Yani her pos makinesi kullanan adam ayrı bir hikaye anlatıyor. Onun için en güzeli yani meselenin aslını bilip hani çünkü biri diyor bir banka şöyle yaptı, öbürü diyor bir banka böyle yaptı, biri tam anlamıyor. Mesela çok karışık karışıyor. Yani her bu sorunun sorulduğu her ortamda konu allak bullak oluyor, gidiyor. Onun için meselenin aslını biz bileceğiz. Zaten cumhura göre her halükarda bu akit boş bir akittir. Cumhur ulemaya göre. Da've teaccel uygulamasına cevaz veren alimlere göre de eğer akitte şart koşulmuşsa olmaz. Akitte şart koşulmayıp adam sıkıştı diye bankaya gidiyorsa bunda bir problem yok demişler. Burası anlaşıldı değil mi? İnşallah.
Sileyim burayı. İki, ikinci sözleşme biçimi, sözleşme. Banka adama diyor ki 40 gün sonra veya 30 gün sonra, yani bir müddet sonra paranı al. Tamam. Neyse paran gel onu al. Bu nedir? Yani görüntüde şu an mutlak olarak böyle bir madde bir akde bir zarar verir mi? Vermez. Yani ben sana borçlanıyorum. Borcunu tam zamanında tam parasıyla gel al. Görüntüde bunda ne yoktur? Bunda görüntüde hiçbir mahsur yoktur. Yani bu normal bir akittir. Tamam. Sadece burada tartışma konusu şöyle bir şey var. Banka hizmet bedeli diye, pos bedeli diye para alıyor ticaret merkezlerinde. Hatırlıyorsanız demiştik bu normalde alimler bu konuda iki kısma ayrılmış. Yani bu kart bedelleridir, havale bedelleridir. Mesela para yatırıyorsun bankada. Karşıda arkadaşın çekecek parayı postanede. Senden bir havale ücreti alıyorlar değil mi? Bazı alimler demişler bu caiz değil. Bunlar teberru akdi olduğu için hepsi bunlar caiz değil demişler. Ama bazı alimler demişler ki o teberru akitleriyle, geçen ders anlattım bunu değil mi? Bunun arasında bir alaka yoktur demişler. Yani burada adam yer açıyor, işte bir sistem kuruyor, maaş ödüyor. Yani o mağdur duruma düşecek bu defa. Bu racih olan da bu. Yani hani fıkhen, vaka olarak baktığımızda onun için bankanın bu aldığı parada bir problem yoktur. Anlaşıldı? He. Üçüncü sözleşme biçimi şöyle olur. Banka der ki, madde şöyle, 40 gün sonra gel, 40 gün sonra tamam. Erken olursa %3 keserim. Bu ne oldu? Fasit bir alışveriştir. Değil mi? Bir alışverişin içerisinde iki alışveriştir çünkü. Böyle bir akit, böyle bir sözleşme olmaz. Anlaşıldı? Eğer sözleşmenin şekli buysa posta, o zaman bu nedir? Bu budur. Anlaşılıyor değil mi? İnşallah. Güzel. Bak bu neydi? Buraya kadar anlattım. Pos cihazı mutlak olarak ele aldık. Yani sadece bir müessese ile, banka demeyelim, yani farklı konuşalım. Bir müessese ile başka bir müessese arasında bu tip bir sözleşme olursa. Anlaşıldı? Mesela örneğin ne olabilir? Misal veriyorum. Yani anlaşılsın. İlla bankaya hasretmeyelim bunu yani. Daha sonra bankanınkine geçeceğiz zaten. Bir kitapçı vardır.
Medrese talebeleri diyelim kitapçıdan Arapça kitap alacaklar. Sen kitap eviyle anlaşma yaparsın. Dersin sana bu kartı gösteren talebelere istedikleri kitapları ver. Limitleri budur. Tamam. Bir ay sonra benle sen her ayın sonunda bir araya geliriz. Ben sana şeyini veririm. Ne almışlarsa kitap, sen de sattığının faturasını yanında tut. Öğrenci de aldığının faturasını yanında tutsun. Geldiğinde hesaplaşırız. Var mı bu akitte bir problem? Yok. Posta böyle bir şeydir. Yani mutlak olarak post dediğimiz zaman şu anki post cihazı budur. Başka bir şey değildir. Ha. Şimdi sıra geldi bankanın vermiş olduğu post cihazına. Tamam. Şimdi bazıları demişler ki bu konunun da, taaccel, şu bu bununla bir alakası yok demişler. Burada üçlü taraf var demişler. Üç taraf var. Değil mi? Banka çatıdır. Değil mi? Müşteri ve ticarethane ise bu üç alışveriş birbirinden kopuk değil ki demişler. Yani bu arada kredi kartı ve pos. Bu ikisi zaten bu üçünü birbirine bağlıyor demişler. Öyle mi? Yani bu ikisi olmasa mesela sen bir alışveriş merkezine gittiğinde kredi kartın yok. Senin bankayla ya da ticarethaneyle bir ilişkin var mı? Bu akde dahil oluyor musun? Ama kredi kartın varsa ve posunu kullandın mı adamın, sen o üçlü akdin içerisine otomatikmen dahil olmuş oluyorsun. Öyle mi? Yani o zaman diyelim ki biz dedik ki kredi kartı faizdir. Yani biz demedik, banka kendisi zaten söylüyor faiz diye. Kredi kartı diyelim faizdir. O zaman zaten bu akit, bu alışveriş tarzı faizli bir akdin üzerine kurulan bir alışveriş tarzıdır. Tamam? Ve üçlü bir anlaşmadır bu. Üçlü bir anlaşma olduğundan dolayı da birbirinden kopuk değildir. Yani ortada faizli bir sözleşme vardır ve bu faizli sözleşmenin üzerine şey yapılıyor. Bir alışveriş yürüyor. Sen posunu çeksen kredi kartı bir şeye yaramıyor. Adam kredi kartını kırsa pos makinesi bir şeye yaramıyor. Anlaşıldı? Bankada olmasa ikisi hiçbir şeye yaramıyor. Doğal olarak demek ki bunlar birbirinden ayrılmayan bir akdin temelleri gibidir, ayakları gibidir. Bunları birbirinden ayrı düşünemeyiz. Yani pos makinasından ziyade banka ve kredi kartını konuşmamız lazım demişler bizim. Anlaşıldı? Bu hangi şeye göre? Pos makinesi, kredi kartı ve bankayı tek bir akit üzere ele alanların yanında. Bu tek bir akittir demiş adam. Yani birbirinden farklı, daha farklı meclislerde akdedilen sözleşmeler olabilir. Ama sonuçta çatı aynı olduğu için çatı hepsini birbirine bağlıyor.
Anlaşıldı? Çatı hepsini birbirine bağlıyor demişler. Velev diyelim bunları birbirinden ayrı ele aldık. Yani hani öyle bir vaka tahayyül ettik ki veya bugünküler diyelim bu bir çünkü yorumdur. Öyle olmadı. Yani banka ile kart verdiği adam arasındaki sözleşme tamamen ayrı bir sözleşme. Banka ile ticaret merkezi arasındaki sözleşme tamamen ayrı bir sözleşme. Banka ile kredi kartı kullananla ticaret merkezi arasındaki sözleşme de tamamen ayrı bir sözleşme. Ne oldu? Bir ticaret yapılıyor, üç ayrı sözleşmeden müteşekkil olan. Farz edelim böyle olduğunu düşünelim. Yani bu değil de, bu anlattığımız değil de bu ikinci anlattığımız olduğunu düşünelim. Burada da demişler ki yani genel olarak kredi kartı olarak değil, şu anda hemen hemen yani var olan böyle sözüne itibar edilecek ne kadar ilim adamı varsa faizli bankacılıkla yapılan muamelelerin hepsi haramdır demişler. Faizli bankacılıkla alışveriş anlamında, ticaret anlamında yapılan her türlü muamele haramdır demişler. Niye haramdır? Çünkü demişler şeydir, görüşü söylüyorum ha sadece. Yani muteber olan alimler. Bir ayette demişler Allah azze ve celle diyor ki وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى biliyorsunuz. وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْاِسْمِ وَالْعُدْوَانِ. Tamam? Takva ve iyilik üzerine yardımlaşın. وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْاِسْمِ وَالْعُدْوَانِ. Haddi aşma ve günah üzerine yardımlaşmayın diye. Faiz hem haddi aşmaktır hem de faiz haddi zatında bir günahtır. Doğru mudur? Demişler ki bu tip bankalara böyle bir yani mübaşereten kredi kartı kullanan faizle faiz kurumu olan banka arasında kişinin mübaşir aracısın sen. Yani hani destek vermiş veya yanından kenarından geçmiş olmuyorsun demişler. Senin aldığın pos makinesinden dolayı o adam bu alışverişi yapıyor demişler. Sen doğal olarak arada nesin? Direkt yardımcı olansın. Yani muavin olansın şeye. Bankaya yardım eden konumundasın. Ve demişler faiz de içki gibidir. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam nasıl içkide 10 ayrı sınıfı lanetlemişse faizde de 4 ayrı sınıfı lanetlenmiştir. Değil mi? La'anallahu akile riba ve mukilehu ve şahideyhi ve katibehu hum fihi seva. Allah faizi yiyene, yedirene, şahitlik edene, yazana lanet etsin. Onlar hepsi onda eşittirler diyor Peygamber. Nasıl içkiyi içenle, içkiyi yapanla, satanla, taşıyanla, döken arasında fark olmadığı gibi. Burada demişler bu hani ben bu bankayla mesela bir şöyle bir şey düşünün. Diyelim ki sizin paranız var. Misal havale edeceksiniz. Faizli bir banka aracılığıyla havale ettiniz örneğin. Şimdi bu ayrıdır. Bir de bankayla kredi kartı arasındaki faizli alışveriş sizinle gerçekleşiyor. Yani arada siz varsınız. Sizin makinanız var, bu alışveriş var. Yok bak iki yardım birbirinden çok farklıdır. Değil mi? Demişler birincisi kısmi bir yardımdır. Yani sen diyelim ki hani paranı koyuyorsun bankaya, banka ondan istifade ettiği söyleniyor. İşte cirosunu yüksek gösteriyor, bilmem ne yapıyor vesaire gibi. Ama bu diğerinde Yani bu kredi kartı meselesinde böyle değildir. Yani senin direkt sen ortadasın. Yani ikisinin kredi kartının hükmü neyse, bankanın hükmü neyse senin de hükmün odur. Hum fihi seva. Sen de bunların ortasında durup şey yapansın. Bunların alışveriş yapmalarına sebep olansın diye. Ondan dolayı demişler ne olursa olsun, yani başından sonuna kadar hangi akit olarak ele alırsak alalım biz bunu, mahzurlu bir akittir demişler. Öyle mi? Yani ister hiç olmasa demişler hiçbir şey, işte bu kredi faiz kullanan kuruma direkt ama mübaşeret ha. Yani çünkü mesela her faiz yiyen adamla yapılan her türlü muamele haram değildir. Değil mi? Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam mesela Yahudiler o dönemde faizin ana kaynağı Medine'de kim? Yahudiler. Ama Müslümanlar ne yapıyorlar? Ticaretlerini Yahudilerin çarşısından ve pazarından yapıyorlar. Öyle değil mi? Hatta Peygamber vefat ettiğinde kalkanı bir Yahudinin yanında rehine olarak vefat ediyor. Ondan gıda almış, ödeyecek parası yok. O para karşılığında ona kalkanını rehine olarak bırakmış. Ve Peygamber vefat ettiğinde bu kalkan bir Yahudinin yanında. Ha. Demek ki her faizle muamele yapan kurumla her türlü muamele ona yardım etmek, haramda ve haddi aşma konusunda onunla yardımlaşmak anlamına gelmez. Öyle olsa Müslümanların Yahudilerin çarşısına bile girmemeleri gerekirdi. Öyle değil mi? Ama buradaki mübaşeret demişler, yani buradaki yardım bu şekil bir şey değildir. Bu direkttir yani sen ortadasın. Hani sen olmasan senin üzerinden para öbür tarafa şey olmuyor, aktarılmıyor demişler. Her türlü yani üçlü akit, ikili akit, tekli akit nasıl ele alırsak alalım içerisinde mutlaka şeriatın hoşnut olmadığı veya şeriatın razı olmadığı şey var. Bir şekil var. Ondan dolayı her türlüsünden bunun uzak durmak lazım demişler. İnşallah racih olan da budur. Yani sureti ve şekli değişse de özellikle temeli faiz üzerine kurulu bankalardan Müslümanın hiç olmazsa şüpheden dolayı pos cihazı almaması en eftal olanıdır. Anlaşıldı mı? Anlaşılmayan bir şey? Soru sormak isteyen? Sorusu olan var mı? Soru. Tamam inşallah. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.